Evet arkadaşlar.
Evet. Skill'la karşınızdayız. Point blank çekmeyeceğiz değil mi Yiğit?
Evet, sıktı. Kimse izlemiyor.
Bu sefer skill'e deneyelim dedik.
Dur lan, sıçtım ya.
Dur oğlum da diğer oyuncular bekleniyor.
Ya bana ne? Adayı bir görelim daha. İçeride ses gelebilir. Aha. Ya bismillah. Lan.
3, 2, 1 ve başladık.
Görev hedefi.
Evet.
Tüm düşman birlikleri elimine edin.
Ya bana ne lan? Ben de. Ters.
Bak bak bak. Bekle. Oh. Gel bir ezan. Sen konuş.
Evet. Minecraft ara sıra gelecek video. Bu akşam yılbaşı olduğu için özel.
Ha, Yiğit'in katılma günü bugün değil mi?
Evet.
Yiğit'in katılma günü bugün. Onu bir kutlayın siz. Arkadaş seviniyor. Lan. Oğlum sen bittin, sen bittin. Bekle. Öldürürüm ben seni. İntikamımı alayım. Öldürmek yapıyor. Arkana geliyor. Gel bana. Ha, bir tane adam öldürdüm.
Oha, silah var. Ne yapmışız?
Evet.
Ben şimdi onları üstten taraklayacağım.
Artık bunu yapma.
Odayı arkasına. Ya şöyle mama şeyler yapmıyorlar mı? Sinir oluyorum ya.
Bak bak bak.
Al işte.
Geliyor bomba. Ye of of.
İyi oynuyorlar.
Abi bayağı iyiler. Pro bunlar.
Bak şimdi.
Yeniliyor zaman demiş olayım. 500 yaşına. Yenildi 1200. Bak orada adam var.
Arka görmedim ki lan.
Niye görmüyorsun? Bomba atma sen. Bomba bu. Bunda işe yaramıyor bomba. O counter'da geçerli. Bunda direkt alacaksın adamı. Zaten 2-3 kurşunda yatıyor onu.
La.
Oh güzel.
Şimdi
Geldi. Eğim.
o çorabı pusu yapmış.
Yok orası bizim. Bomba atma bence onda yani. Çok şey counter'da geçerli. Skill'de pek yani geçerli. Oo, Adam. Yanında adam pusmuş, seni vuruyordu, gördüm, söylemedim.
Söylesene görüyorum. Ya sen de bir çekil ya. Kaşar.
Abi bak. Demire vurdun. He?
Ne bileyim ben. Ne bileyim ben.
Bildiğin demir lak diye kafa attın. Demire kurşun attın.
Buradan çıkamıyoruz. Şurada adamlar vardı.
Bu çok bomba birini öldürdü.
Güzel.
Yani iyi bomba.
Bağırma, bağırma. Sen güzel.
Aa diye bağırıyor değil mi?
Ne da kaşar sesi varmış. Ya heyecan yaptım bak.
Biliyorum çünkü mouse'um titredi yani. Bana da oluyor. Bir maç çekeceğiz, sonra YouTube'a direkt yüklüyoruz. Tek
Hep bir aç.
Hı.
Akşamları, akşam hepimiz çekeceğiz.
Bu gece oturacağız yani.
Bu gece
Oğlum tuzak vuruyor.
ne yapalım sen?
Oğlum fişek attılar.
Bu akşam video akşamı yani. Kısaca.
Sesim gelemeyebilir. <clears throat> Ben Yiğit'in ayakta konuşuyorum. Şimdi
Ben Skype indirsem.
evet geldim.
Allah ne yapalım? Bir dahaki videolarda böyle olmayabilir. Ben Skype indirsem işimiz kolaylaşacak.
Yiğit yeni bilgisayar alacaktı.
Evet.
Ve adam sana attı.
Şimdi dersler var.
Bak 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 ne dedim ha. Bak o. <laughs> Çok kötü öldüler. Yeniliyoruz. Yep. Dermişim. Hadi yardım.
Abi bunlar hepsi pro ya. Vallahi diyorum ben.
Resmen lak diye çok güzel yedim mermiyi ya. Tebrik ettim adamı içimden. Oğlum bu da geldi kafasını.
Sen ya senin kafana tövbe.
İçeride büyükler var o yüzden. Şey demiyorum.
Eğer böyle ölürsem bu sefer yeminle küfür edeceğim. Geberem. Şu an. Kaşar kaşar. Al işte.
Abi sis bombası atıyor. Öleceksin ha. Kaç bence buradan.
Ben niye bunu açtım? Güzel soru.
Bayağı.
Bir anda adam önüne çıkabilir. Adam sen...
Ya oğlum o paranoyak ne öyle bir yer vardı, orayı açsana.
<laughs> Ne?
Bir yer vardı geçen hafta oynuyorduk. Hatta bu akşam geçen sene olacak.
Ha.
Ya işte.
Neye görüşmeyiz inşallah.
Aynen.
<laughs> Hadi Yiğit yapabilirsin.
Görev başarısız.
Yok.
Öldük.
Birliklerimiz elimine edildi.
<laughs> GG yazıyor. Neyse, bitti video. Görüşürüz.
Cut the mid-range, drop the bass. DJ, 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 DJ.